Beyaz su raftingi, doğanın ham gücüyle bir dans, cesaret ve ekip çalışmasının bir testi. Kendinizi bir salda hayal edin, kulaklarınızda çağlayanların kükremesi, kalbiniz küt küt atıyor. Peki onu bu kadar heyecan verici kılan ne? Çünkü sizi doğanın öfkesinin tam ortasına atıyor, tahmin edilemez akıntılarında yol almanızı sağlıyor. Yoldaşlıkla, ortak amaç duygusuyla ve doğanın engellerini birlikte aşmanın coşkusuyla ilgili. Beyaz su raftingi, kuruduktan çok sonra bile sizinle kalan bir deneyim. Çıldırmış çağlayanlara bir göz atmadan önce hazırlık çok önemlidir. Sayısız keşif gezisinin emektarı olan deneyimli rehberlerimiz sorumluluğu üstleniyor. Onların sakin tavırları bize güven aşılıyor. Bizi kasklar, can yelekleri ve küreklerle donatıyorlar. Her ekipman parçası titizlikle kontrol ediliyor. Kürek çekmenin, yönlendirmenin ve güvenliğin temellerini açıklarken dikkatle dinliyoruz. Kendimizi yetenekli ellerde bulduğumuzu ve güvenliğimizin her şeyden önemli olduğunu bilmek, heyecanın su yüzüne çıkmasını sağlıyor. Sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda zihinsel olarak da çağlayanların zorluğuyla yüzleşmeye hazırız. Ve sonra yola çıkıyoruz. Sal kıyıdan uzaklaşıyor. Hafif akıntı bizi yanıltıcı bir güvenlik duygusuna götürüyor. Güneş yüzümüzü ısıtıyor. Hava doğanın sesleriyle dolu. Ama bu dinginlik kısa sürüyor. Uzaktan gelen bir kükreme daha da yükseliyor. Damarlarımızdan bir adrenalin akışı geçiriyor. Nehir daralıyor, su dingin bir maviden köpüklü bir beyaza dönüşüyor ve ilk çağlayan görüşümüze giriyor. Sal bir kasırgada bir yaprak gibi savrulup sallanıyor. Çalkantılı sularda ilerlerken kahkaha ve coşku çığlıkları çağlayanların kükremesiyle karışıyor. Çağlayanları fethetmenin anahtarı kaba kuvvet değil, eş zamanlılıktır. Her bir kürek darbesi, takımın uyumunun bir yansımasıdır. Ekibimizin her bir üyesi, diğerinin bir uzantısı haline geliyor. Küreklerimiz mükemmel bir uyum içinde hareket ediyor. Bu uyum, sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal bir bağdır. Bu sulu kaosun ortasında kaptanımız olan rehberimiz, sesiyle emirler yağdırıyor. Sesi kargaşanın ortasında istikrarlı bir varlık. Onun rehberliği, bizi güvenli bir şekilde yönlendiriyor. İleri kürek çekin diye bağırıyor ve biz de küreklerimizi derine daldırıp salı yeni bir güçle ileri itiyoruz. Her komut bizi daha da birleştiriyor. Başarılı olan her manevra, bindiğimiz her dalga, aştığımız her engel aramızdaki bağı güçlendiriyor. Her zafer takım ruhumuzu pekiştiriyor. Çağlayanlar sınırlarımızı zorlayabilir. Ancak her senkronize vuruşla birlikte daha güçlü olduğumuzu kanıtlıyoruz. Her zorluğun üstesinden gelmek, takım olarak ne kadar güçlü olduğumuzu gösteriyor.
Çağlayanlarda ilerlerken, kelimelerin tarif edemeyeceği kadar görsel bir şölene tanık oluyoruz. Zümrüt yeşiline bürünmüş yükselen uçurumlar, nehrin her iki yakasında görkemli bir şekilde yükseliyor. Şelaleler, dik kaya yüzeylerinden aşağı akıyor ve püskürmeleri güneş ışığında parıldayan bir gökkuşağı yaratıyor. Neredeyse pürüzsüz, serin duvarlara dokunabileceğimiz kadar dar kanyonlardan geçiyoruz. Hava, doğanın sesleriyle canlı, kuşların cıvıltısı, yaprakların hışırtısı, başımızın üzerinde dönen bir şahinin uzaktan gelen çığlığı. Bu, çoğu zaman kendimizi içinde bulduğumuz beton ormanların tam aksine, mütevazı bir deneyim. Ancak bu aralıkların dinginliği her zaman bir sonraki çağlayanın kükremesiyle bozuluyor. Suyun sakinliği bizi bir an için rahatlatıyor ama bu sadece fırtına öncesi sessizlik. Her an bir sonraki büyük dalganın bizi beklediğini biliyoruz. Ve sonra amansız akıntıyla savaşarak, bedenlerimiz uyum içinde çalışarak kendimizi tekrar olayın tam ortasında buluyoruz. Her kürek darbesi, her kas hareketi bizi ileriye taşıyor. Takım olarak birbirimize güvenerek her zorluğun üstesinden geliyoruz. Her çağlayan yeni bir zorluk, becerimiz ve ekip çalışmamız için benzersiz bir sınav sunuyor. Her bir dalga, her bir engel bizi daha da güçlendiriyor. Strateji ve planlama, bu zorlukların üstesinden gelmemizde en büyük yardımcımız. Bazıları kısa ve yoğun, adrenalin dolu heyecan patlamaları. Bu anlar kalbimizin hızlı atmasına neden oluyor. Her bir sıçrama, her bir dalga bizi daha da heyecanlandırıyor. Diğerleri, strateji, iletişim ve sarsılmaz odaklanma gerektiren daha uzun, daha teknik zorluklardır. Bu anlarda takım olarak birbirimize daha da yakınlaşıyoruz. Her bir engel bizi daha da birleştiriyor. Nehri okumayı, her hareketini tahmin etmeyi, uyumlu bir birim olarak birlikte çalışmayı öğreniyoruz. Her bir dalga, her bir akıntı bize yeni bir şey öğretiyor. Deneyim kazandıkça daha da ustalaşıyoruz. Ve başarılı olan her manevra, bindiğimiz her dalga, aştığımız her engelle birlikte bir başarı duygusu bizi kaplıyor. Bu anlar takım olarak ne kadar güçlü olduğumuzu bize hatırlatıyor. Her zafer bizi daha da motive ediyor. Ve sonra sonunda son çağlayandan çıkıyoruz. Yüzlerimiz kızarmış, bedenlerimiz yorgun ama neşeli. Nehir genişliyor, akıntı yavaşlıyor ve üzerimize bir huzur duygusu çöküyor. Başardık. Çağlayanları fethettik, korkularımızla yüzleştik ve muzaffer olarak çıktık. Sakin suda sürüklenirken, batan güneşin sıcak parıltısında güneşlenirken, maceramızın hikayelerini paylaşıyoruz. Çağlayanların kalbinde kurulan bağlar, paylaşılan zorluklar ve zaferlerle pekiştirilmiş, güçlüdür. Zaferin tadı tatlıdır, birlikte başardığımız bilgisiyle daha da tatlı hale gelir.
Ancak, beyaz su raftinginin gerçek büyüsü sadece adrenalin patlamasında veya başarı duygusunda değil, yol boyunca kurduğumuz bağlantılarda yatar. Yolculuğun başında yabancılar olarak, çağlayanlardan paylaşılan bir deneyimle birbirine bağlı bir ekip olarak çıkıyoruz. Birlikte güldük, birlikte çığlık attık ve kendimizi birlikte sınırlarımıza kadar zorladık. Birbirimize koşulsuz güvenmeyi, destek için birbirimize güvenmeyi ve birbirimizin başarılarını kutlamayı öğrendik. Vahşi doğanın kalbinde kurulan bu bağlar diğerlerine benzemez. Kıyıya doğru kürek çekerken, adrenalin yavaş yavaş azalıyor, bir minnettarlık duygusu beni kaplıyor. Doğanın ham gücünü deneyimleme fırsatı, diğer raftingçilerin yoldaşlığı ve başarı duygusu için minnettarlık. Ama daha da önemlisi, derin bir huzur duygusu, doğal dünyayla derin bir bağlantı hissediyorum. Nehrin, günlük hayatın sıradan endişelerini ortadan kaldırmanın, kendinizi yenilenmiş ve canlanmış hissetmenizi sağlamanın bir yolu var. Ve belki de beyaz su raftinginin en büyük cazibesi budur: dönüşüm vaadi. Beyaz su raftingi sadece bir maceradan daha fazlasıdır. Dönüştürücü bir deneyimdir. Sizi konfor alanınızdan çıkarır, algılarınızı zorlar ve sizi sonsuza dek değiştirir. Bu deneyim, size ekip çalışmasının önemini, azmin gücünü ve doğal dünyanın güzelliğini öğretir. Her bir dalga, her bir akıntı, size hayatın iniş çıkışlarını hatırlatır. Bu zorluklar karşısında nasıl ayakta kalacağınızı ve nasıl daha güçlü bir birey olacağınızı öğrenirsiniz. Sakin sular ve azgın çağlayanlar, huzur anları ve kaos zamanları olacaktır. Ancak tüm bunlar boyunca rotamızı seçme, zorluklarda yol alma ve yolculuktan daha güçlü çıkma gücüne sahibiz. Beyaz su raftingi, doğanın gücünü ve güzelliğini keşfetmenizi sağlar. Her bir kürek darbesi sizi daha ileriye taşır ve her bir zorluk sizi daha dirençli kılar. Öyleyse, sınırlarınızı zorlayacak, ruhunuzu ateşleyecek ve ömür boyu sürecek anılar bırakacak bir macera arıyorsanız, çağlayanların çağrısına kulak verin. Bu deneyim, sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal bir yolculuktur. Her bir an, her bir mücadele, sizi daha güçlü ve daha kararlı bir birey yapar. Beyaz su raftingi, hayatın kendisi gibi iniş çıkışlarla doludur. Ancak bu iniş çıkışlar sizi daha güçlü ve daha dirençli kılar. Öyleyse bu maceraya atılın ve hayatınızın en unutulmaz anılarını biriktirin.
Nehir bekliyor. Çağlayanların kükremesi çağırıyor. Maceranın çağrısına cevap vermeye hazır mısınız? Beyaz su raftingi sadece bir spor değil, bir kendini keşfetme yolculuğu. Öyleyse cesaretinizi toplayın, bilinmeyene kucak açın ve sizi nefes nefese bırakacak, canlandıracak ve sonsuza dek değiştirecek bir maceraya atılın. Çağlayanlar çağırıyor. Cevap verecek misin?